Kışın sert geçtiği, rüzgarın dar sokaklarda uğuldadığı küçük bir Anadolu kasabasında kerpiçten yapılmış eski bir ev vardı. Bu evde içi dışından daha zengin olan bir aile yaşardı. Baba Hüseyin, anne Nuriye ve yürekten iman sahibi 20'li yaşlarının başındaki kızları Elif. Hüseyin yıllarca kasabada esnaflık yapmış, itibar kelimesine servetinden daha çok değer vermiş bir adamdı. Konuşurken hep bizim adımız var der, mahallenin ne diyeceğini kafasında büyütürdü. Elif ise annesinden öğrendiği kanaatle azla yetinmeyi, elindekine şükretmeyi severdi. Evin işlerini çekip çevirirken kalbinde sessizce "Ya Rabbi, beni razı olacağın yollarda yürüt" diye dua ederdi. Kasabanın biraz dışında dere kenarındaki eski bir evde yaşayan Mustafa ise gündelik işlerde çalışan, babasız büyümüş, annesine kol kanat geren fakir bir gençti. Giyecek elbisesi sınırlı, cebinde çoğu zaman birkaç kuruştan fazlası yoktu. Ama alnındaki secde izi ve kimseye yük olmamaya çalışan tavrı onu görenlerin gönlünde saygı uyandırırdı. Elif onu ilk kez evlerinin önünden geçen odun yüklü arabayı çekmeye çalışırken görmüştü. Ayakkabısının tabanı yırtık fakat yüzünde şikayet değil, elhamdülillah, bugün de çalışıyorum diyen bir sükunet vardı. O günden sonra Elif'in kalbinde Mustafa'ya karşı gizli bir muhabbet yeşermeye başladı. Bu muhabbet nefsani bir heves değil, bu adamla helal bir yuva kursam, beraber secdeye eğilsek diye kurduğu mahcup bir hayaldi. Elif her akşam yatsıdan sonra seccadesinde otururken Allah'ım rızanı isteyerek kurulan bir yuva nasip eyle diye içinden tekrar eder, kaderinin onu nereye götüreceğini merak ederdi. Aradan aylar geçmiş, Elif'in Mustafa'ya olan sessiz hayranlığı dua tadında büyümüştü. Bir gün akşam sofrasında Baba Hüseyin, kasabadaki zengin bir tüccarın oğlundan söz açtı. "Kızım, Allah razı olsun, bize uygun bir kısmet çıktı. Adamların hem parası var hem ismi yürür." Nuriye de başıyla onaylayarak, böyle fırsat her eve gelmez, komşulara da güzel örnek oluruz diye ekledi. Onların zihninde evlilik, takvadan çok itibar hesabıyla ölçülüyordu. Elif'in kalbi bu sözlerle sıkıştı, cesaretini toplayıp titrek bir sesle "Baba, ben birisi var, onu düşünüyorum" diyebildi. Sofrada bir anda hava buz kesti. Hüseyin kaşığını masaya bırakıp kaşlarını çattı. "Kimmiş o?" Elif yutkunarak "Mustafa" deyince babasının yüzü bir anda kıpkırmızı oldu. "Şu gündelik işlerde sürünen, iki gömleği olmayan çocuk mu?" diye bağırdı Hüseyin. Sanki haysiyetine hakaret edilmiş gibi. "Bu çocuk bizim yüzümüzü kara çıkarır. Anladın mı? Biz senin gibi tek evlat büyüttük. Sen gidip herkesin hor gördüğü birine mi varacaksın?" Nuriye de kızın cesaretini kıran sözlere katıldı. Elif İnsanların ne diyeceğini düşün, zengin kısmeti bırakıp fakire giden kız derler, arkamızdan konuşurlar. Elif'in gözleri doldu ama içinde yanan ışığı söndürmek istemedi. Baba, dedi. Onun namazını, ahlakını gördüm. Fakir ama helal rızık peşinde. Allah'ın sevdiği kul zenginliğiyle değil, takvasıyla ölçülmez mi? Hüseyin öfkeyle yerinden kalktı. Bize din mi öğreteceksin? Biz senin iyiliğini senden iyi biliriz, diye çıkıştı. O akşam bu evde ilk defa Elif kendini bu kadar yalnız hissetti. İçinden, Ya Rabbi, kalpler senin elinde, hakkımda hayırlı olanı bana razı eyle, diye sessizce yalvardı. Günlerce evin içinde ağır bir sessizlik dolaştı. Hüseyin, Elif'le göz göze gelmemeye çalışıyor, Nuriye ise her fırsatta ima ederek, insan babasının sözünü dinlerse üzülmez gibi cümlelerle kızının kalbini daha da kırıyordu. Bir akşam zengin tüccarın ailesi istemeye gelecek diye ev baştan aşağı temizlendi, sofralar hazırlandı. Elif'in içinde ise fırtına kopuyordu. Elif odasında seccadenin başına oturup bir kez daha "Allah'ım, razı olmadığım bir yola beni itme" diye dua etti. Tam o sırada kapı çaldı. Davetliler geldi. Gülüşmeler, yüksek sesli konuşmalar salonu doldurdu. Elif'i çağırdıklarında kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Tüccarın oğlu kibirli bakışlarla Elif'i süzdü, babasına dönüp "Fena değil" der gibi başını salladı. Bu küçümseyen tavır Elif'in Mustafa'ya duyduğu saygıyı daha da berraklaştırdı. Misafirler gittikten sonra Hüseyin kızını karşısına alıp kesin bir sesle "Söz kestik sayılır. Bu iş olacak, hazırlığını ona göre yap" dedi. Elif cesaretini toplayıp son kez konuşmak istedi. "Baba, ben razı değilim. Kalbim istemiyor. Allah korkusuyla söylüyorum. Bu evliliği kabul etmiyorum." Bu sözler Hüseyin'in kulağında isyan gibi çınladı. Öfkeyle yerinden fırlayıp "Madem öyle bu evde de kalamazsın" diye bağırdı. Nuriye araya girmeye çalıştıysa da kendi kaygıları onu da sertleştirdi. "Elif, bize rezil ettin. Yarın ne diyeceğiz millete? Git o çok savunduğun fakirine. Bakalım karnını nasıl doyuracak." Hüseyin kızının küçük bir valizine birkaç parça eşya sıkıştırıp kapının önüne bıraktı. O an "Bu çocuk bizim yüzümüzü kara çıkarıyor" cümlesi duvardan duvara çarpan ağır bir taş gibi evin içinde yankılandı. Elif soğuk geceye adım attığında içi titriyordu ama dudaklarından şu sözler döküldü. "Rabbim, sen benim gerçek sığınağımsın." Elif kapının önünde bir süre ne yapacağını bilemeden durdu. Kasabanın dar sokağında rüzgar yüzüne tokat gibi çarpıyordu. Etraf karanlık, kalbi kırık, elinde küçük bir valiz. O an içinden, "Ya Rabbi, Beni senin kapından başka kapıya muhtaç etme" diye dudak kıpırdatan bir dua yükseldi. Ayağı onu farkında olmadan dere kenarındaki eski eve, Mustafa ile annesinin yaşadığı o mütevazı yuvaya doğru sürükledi. Kapıya vardığında bir an tereddüt etti. Belki de rahatsız ederim, belki bu da yanlış olur diye düşündü. Tam geri dönecekken içeriden gelen hafif öksürük sesi ve ardından Mustafa'nın annesine "Ana, az sabret, Allah dilerse bu kış da geçecek" deyişi kulaklarına geldi. Bu sözler Elif'in kalbine güven verdi. Usulca kapıyı tıklattı. Kapıyı açan Mustafa, karşısında valiziyle titreyen Elif'i görünce şaşkınlıkla "Hayırdır Elif, bu saatte?" diyebildi sadece. Elif gözlerini yere indirerek "Babam razı olmadı, beni evden kovdu" dedi. Sesi neredeyse duyulmayacak kadar kısıktı. Mustafa bir an sustu, sonra derin bir nefes alıp "Burası dardır, fakirdir ama sana emanettir. Yeter ki harama düşmeyelim" diyerek onu içeri buyur etti. Yaşlı anne yastığından doğrulup Elif'i görünce önce şaşırdı. Sonra "Kızım, dünya malı gelir geçer, sen yeter ki namusunu ve imanını koru. Burası da senin evin" dedi. O gece üçü sobası zor yanan, duvarları rutubet kokan küçücük odada bir araya geldiler. Ama odanın darlığına rağmen kalplerinde geniş bir tevekkül havası esiyordu. Elif seccadeyi yere serip iki rekat şükür namazı kıldı. Gözyaşları seccadeye düşerken "Rabbim, buraya sığındım. Ne olursa olsun helal yoldan ayrılmadan bize rızık ver" diye içinden geçirdi. Soğuk gece bu üç yüreğin sabır ve dua ateşiyle biraz olsun ısındı. Dışarıda rüzgar uğuldamaya devam ederken içeride yeni bir hayatın ilk cümleleri yazılıyordu. Sabah ezanıyla birlikte Mustafa her zamanki gibi erkenden kalktı. Elini yüzünü yıkayıp sessizce namaza durdu. Ardından Elif'e dönüp "Bugün biraz daha fazla iş arayacağım, 3 kişi olduk artık" dedi. Elif bu sözlere mahcup bir tebessümle karşılık verdi. "Ben de boş durmam. Elimden ne gelirse yaparım." Mustafa, kasabanın kenar mahallelerinde inşaat, tamirat, taşıma gibi ne iş bulursa kabul ediyor. Akşam eve yorgun ama helal kazancın huzuruyla dönüyordu. Elif ise evde oturup kaderini ağlamak yerine annesinden öğrendiği dikiş ve yemek işlerini değerlendirmeye karar verdi. Önce komşu kadınlara küçük işler yaptı. Birinin elbisesini daralttı, diğerine başörtüsü dikti, bazısına da ev yapımı börekler hazırlayıp sattı. Kazandığı birkaç kuruşu Mustafa'nın avucuna bırakırken "Bu lokma üçümüz için de daha tatlı oldu" diyordu. Çünkü alın teriyle gelen her kuruşun bereketine inanıyordu. Ancak kasaba küçük, diller uzun olduğu için Kısa sürede olan biten herkesin kulağına gitmişti. Hüseyin'in kızı o fakir Mustafa'ya kaçmış diyenler oldu. Yazık, babasının sözünü dinlemedi, şimdi sefalet içinde sürünür diye alay edenler çıktı. Bu dedikodular zaman zaman Elif'in kulağına da geliyordu. Yüreği sızlıyor ama yine de başını eğip "Rabbim, hakikati sen bilirsin, beni insanların diline değil rızana baktır" diye dua ediyordu. Akşamları üçü aynı sofraya oturduklarında tabakta sadece çorba ve kuru ekmek olsa bile Mustafa'nın annesi "Evladım, helal lokmanın kokusu bile insana kuvvet verir" diyerek gençlerin moralini diri tutmaya çalışıyordu. Elif de onun ellerini öperek "Ana, sen bize dua et, biz de çalışmaya devam edelim. Rabbimiz dilerse bu darlığın arkasına ferahlık gizlemiştir" derdi. Böylece günler sabırla ve küçük mücadelelerle akıp gidiyor, gizliden gizliye hem Elif'in eli hem kalbi güçleniyordu. Yıllar ağır ama bereketli adımlarla ilerledi. Elif'in elleri nasır tuttu, dikiş iğnesi parmaklarını defalarca deldi, gözleri geceleri geç saatlere kadar dikiş makinesinin başında yoruldu. Buna rağmen her sabah güne "Rabbim bugün de helal rızık ver" duasıyla başlıyor, kazandığıyla önce evin ihtiyaçlarını, sonra da komşu yetimlerin ufak tefek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Mahalle kadınları onun titiz işçiliğini ve güler yüzünü fark ettikçe "Elif kızına götürelim, o diksin" demeye başladılar. Önce evin küçük odalarından biri atölyeye dönüştü. Yere serilen bir kilimin üzerinde kumaşlar, bir köşede eski ama sadık bir dikiş makinesi, duvarda iğne ve ipliklerle dolu küçük bir pano. Mustafa da inşaat işlerinden arta kalan zamanlarında ona yardım ediyor, kumaş taşımaya, siparişleri ulaştırmaya koşuyordu. Elif'in ismi kasabada eli bereketli terzi olarak anılmaya başladı. İnsanlar onun dindarlığına ve güvenirliğine güvenerek ölçülerini bile çekinmeden teslim ediyordu. Bir gün kasabaya yakın bir şehirden gelen bir butiğin sahibi Elif'in ürünlerini görüp hayran kaldı. "Bu el emeğini şehirde de satarız" diyerek ondan düzenli sipariş vermek istedi. Elif önce çekindi. Altından kalkabilir miyim diye düşündü. Sonra seccadeye yönelip "Rabbim, eğer bu kapıda hayır varsa kolaylaştır, şer varsa uzaklaştır" diye dua etti. İçine doğan sükunetle teklifi kabul etti ama bir şartla: hiçbir ürünümde kul hakkına girmeyeceğim. Kalitesiz iş yapmayacağım. Zamanla siparişler arttı. Elif bir iki genç kıza da iş öğreterek yanına aldı. Böylece küçük atölye sadece kendi evini değil, başka evleri de ayakta tutan bir rızık kapısına dönüştü. Kasabanın kimi insanı hala geçmişi hatırlayıp fısıldaşsa da çoğu artık onun çabasına saygı duyuyor, Hüseyin'in kızı kendi bileğinin gücüyle adam oldu diye konuşuyordu. Elif ise her akşam başını yastığa koyarken bu yükseliş benim değil, sabrın ve Rabbimin lütfunun neticesi Diyerek tevazusunu korumaya çalışıyordu. Elif'in küçük atölyesi büyüyüp şehirle çalışan saygın bir işletmeye dönüşürken kasabanın içindeki eski evde bambaşka bir hikaye yazılıyordu. Hüseyin'in yıllarca sırtını yasladığı ticaret işleri birer birer bozulmaya başlamış. Güvendiği ortaklarından biri onu borçla baş başa bırakıp kaçmıştı. Mal sandığı depolarındaki ürünlerin değeri düşmüş, alacaklılar kapıya dayanmış, o meşhur itibar kelimesi bir anda ağır bir yüke dönüşmüştü. Önceleri bu da geçer, biz toparlanırız diye kendini avutmuştu Hüseyin. Fakat borç kağıtları çoğaldıkça tansiyonu yükseliyor, geceleri uykuları kaçıyordu. Nuriye de yıllarca övündüğü misafir sofralarını kuramaz olmuş, altın günlerine çağrılmadıkça kalbinde buruk bir sızı hissediyordu. Bir zamanlar Elif'i küçümseyen o diller, şimdi kapalı perdelerin arkasından Hüseyin'in işleri bozulmuş, evlerine haciz geliyormuş diye fısıltıyla konuşmaya başlamıştı. En ağır darbe ise Hüseyin'in geçirdiği kalp rahatsızlığıyla geldi. Bir sabah namazına kalkarken göğsünü tutup yere yığıldı. Hastaneye kaldırıldı. Doktor artık ağır iş yok, stresten uzak durmalı deyince hem çalışamaz hale geldi hem de masraflar daha da arttı. Evdeki satılabilir eşyalar yavaş yavaş elden çıkarıldı. Önce fazladan halılar, sonra vitrin tabakları. En sonda Nuriye'nin yıllardır göğsünü gere gere taktığı bilezikleri kuyumcuya düşer oldu. O günlerde Nuriye mutfak masasında tek başına otururken kendi kendine fısıldadı. Biz Elif'e bu çocuk yüzümüzü kara çıkarır dedik. Şimdi asıl kararan nedir? Gözünün önüne kızının kapıya bırakıldığı o gece geldi. İçini bir pişmanlık dalgası sardı ama gururu kapıyı çalıp af dilemesine engel oluyordu. Hüseyin ise yatağında tavana bakarak ilk defa belki de rızkı veren ben değildim, sadece imtihan edilen bendim diye içinden geçiriyor. Ama bu cümlenin sonunu getirmeye bile dili utanıyordu. Bir gün kasabanın cami derneği, ihtiyaç sahiplerine düzenli yardım ulaştıran hayır sahipleriyle tanışmak için küçük bir toplantı tertip etti. İmam, şu mahallede yeni bir atölye sahibi hanımefendi var, sessizce pek çok eve destek oluyor deyince Nuriye'nin kulağı bu sözlere takıldı. Aynı günün akşamı kapılarını çalan sosyal yardım görevlisi elinde getirdiği erzak kolisini bırakırken bunu size her ay destek veren bir hanımefendinin selamıyla getirdik dedi. Hüseyin mahcup bir sesle Allah razı olsun, kimmiş bu hanımefendi diye sordu. Görevli gülümsedi. Kasabanın dışındaki atölyenin sahibi Elif Hanım. O isim odaya bir taş gibi düştü. Nuriye'nin yüzü bir anda soldu. Hüseyin yastığa yaslanmış halde gözlerini kapattı. Nuriye'nin kalbi sıkıştı.
Biz kızı evden kovduk, o bizi açlıktan koruyor. Düşüncesi boğazına düğümlendi. Günler sonra Hüseyin'in ilaçları bitmek üzereyken Nuriye gururunu yutup atölyenin yolunu tutmaya karar verdi. Yağmurlu bir günde bastonla yürüyen hasta kocasıyla birlikte dere kenarına giden o tanıdık yolu ağır ağır tırmandılar. Atölyenin önüne geldiklerinde içeriden makine sesleri ve genç kızların hafif sohbetleri duyuluyordu. Kapıdaki tabelada Elif Atölyesi, el emeği, helal kazanç yazısını görünce ikisinin de gözleri doldu. Kapıyı tıklattıklarında içeriden sakince bir buyurun sesi yükseldi. Kapıyı açan Elif, karşısında yıllar önce bu çocuk yüzümüzü kara çıkarır diyerek kendisini kapıya bırakan anne ve babasını görünce kalbi bir an duracak gibi oldu. Nuriye başını eğip titrek bir sesle "Kızım, biz geldik ama misafir gibi bile ağırlanmayı hak etmiyoruz" diyebildi. O an geçmişten bugüne uzanan bütün sözler ve yaralar atölyenin küçük kapısının eşiğinde yeniden canlandı. Elif, anne ve babasını karşısında görünce kalbinde eski yaralar sızladı. Ama yüzüne vuran ilk ifade öfke değil, şaşkınlık ve hüzün oldu. Birkaç saniyelik sessizlikten sonra derin bir nefes alıp "Hoş geldiniz, buyurun içeri" diyebildi. Bu söz nefse ağır gelse de imanın gereğiydi. Nuriye gözlerinden yaşlar süzülerek "Kızım, biz sana büyük haksızlık yaptık. Ama şimdi baban hasta, ben çaresizim, kime gideceğimizi bilemedik" dedi. Elif'in içinden bir an "Beni kapı önüne koyduğunuz günü hatırlayın" demek geçti. Kalbiyle dili arasında ince bir savaş yaşandı. Sonra yıllarca Kur'an'dan ve duyduğu sohbetlerden öğrendiği hakikatler aklına geldi. Anne babaya iyilik emreden ayetler, Resulullah'ın yaşlı anne babaya hizmet eden evlatla ilgili müjdeleri. "Rabbim nefsimi değil, rızanı öne çıkar" diye içinden dua etti ve yumuşak bir sesle "Geçmiş geçti, şimdi size düşen bize emanettir" dedi. Hüseyin'in gözleri doldu. Sesi titreyerek "Biz seni yüzümüzü kara çıkaracak diye korktuk, meğer kendi yüzümüzü karartmışız" diyebildi ancak. Elif, babasının bu pişmanlık dolu itirafını işitince içindeki buzlar biraz daha eridi. "Baba, rızkı veren Allah'tır. Siz beni kovdunuz ama o kapısını kapatmadı. Şimdi size de kapımız açıktır" dedi. Onlara evlerinin üst katında boş olan bir odayı hazırlamayı teklif etti. "Tedavin, masrafların, kiranız merak etmeyin, hepsini biz üstleniriz" diyerek hem maddi hem manevi bir sığınak sundu. Nuriye başını kaldırıp kızının gözlerine ilk defa minnetle baktı. "Biz sana anne baba olamadık, sen bize evlat olmayı bırakmadın" dedi. Elif ise "Hata yapmayan kul olmaz anne. Önemli olan pişmanlığı ibret bilip geri dönmek" diyerek onları teselli etmeye çalıştı. Böylece bu evde yıllar önce zulümle kapanan bir kapı bu kez merhametle yeniden açıldı. İntikam değil, İhsan ağır bastı. Zamanla Hüseyin'in tedavisi devam etti, ilaçları düzenli alındı. Elif ve Mustafa onu hastaneye götürüp getirirken hiçbir zaman yüzlerine "siz bizi terk etmiştiniz" ifadesini taşımadılar. Evde birlikte kılınan namazlar, aynı sofraya oturulan sade akşam yemekleri, yılların biriktirdiği kırıkları yavaş yavaş onarmaya başladı. Hüseyin her lokmayı ağzına götürdüğünde içinden "Ya Rabbi, bana bu kızı emanet verip de imtihanını anlamayan benmişim" diye mahcup dualar ediyordu. Kasabada ise insanlar bir zamanların gururlu babasının şimdi kızının evinde sığıntı gibi yaşadığını ama kızının buna rağmen ona hürmetle davrandığını gördükçe kendi evlat ilişkilerini de sorgulamaya başladılar. Camideki sohbetlerde imam isim vermeden "Kardeşlerim, bazen Allah adaletini en yakınımız üzerinden bize gösterir" diyerek bu hikayeden bahsediyor, evlatların anne babaya iyilikle, anne babaların ise evlatlarına adaletle davranmasının önemini hatırlatıyordu. Elif'in atölyesi artık sadece elbise dikilen bir yer değil, ibret alınan bir mekan haline gelmişti. Elif, bir akşam anne ve babasının bulunduğu odanın kapısında durup içeriye baktı. Babası tesbihle meşgul, annesi yanında Kur'an'dan öğrendiği kısa sureleri mırıldanıyordu. İçinden, "Rabbim bana bu manzarayı gösterdiğin için sana hamdolsun. Eğer o gece evden kovulmasaydım, belki bugün bu sabrı, bu tevekkülü öğrenemeyecektim" diye geçirdi. Sonra seyirciye dönen bir anlatıcı gibi, "Kıymetli kardeşlerim, bazen bize zulüm gibi görünen kapılar aslında Rabbimizin bizi daha hayırlı bir menzile götürmek için açtığı yollardır" der gibiydi gönlünde. Hikayenin sonunda Elif, kızlara ve annelere örnek gösterilen bir hanımefendi, Mustafa ise çalışkanlığı ve doğruluğuyla gençlere model alınan bir emin insan oldu. Anne ve baba ömürlerinin son dönemini kızlarının yanında tevbe, şükür ve mahcubiyet içinde geçirdiler. Dillerinde sıkça bizi affeden Rabbimize de evladımıza da mahcup olmayalım duası vardı. Kıymetli kardeşlerim, gelin bu hikayeden şunu unutmayalım. Rızkı veren de, kalpleri çeviren de Allah'tır. Kibir insanı karartır, sabır ve helal kazanç ise bugün olmasa yarın mutlaka yüzü ak çıkarır. Rabbim hepimize, ailemize zulmetmeden, evladımıza haksızlık etmeden yaşamayı, başımıza gelen imtihanlarda sabrı, son nefeste de imanla huzura varmayı nasip etsin. Selam ve dua ile.